İlk gelenlerden biriyiz. Müşterilerimiz geliyor. Bütün esnafların da gelmelerini bekliyoruz. Öbür sanayide park edecek yerimiz yok. Abdest alacak lavabomuz yok. Burada sağ olasın sıcak suyumuz var. Ayağımıza çamur diyemiyor. Nezih bir ortamımız var.
Her şeyimiz daha düzenli burada. Orada küçüktü iş yerlerimiz biraz daha. Burada biraz daha büyük. Esnaflarımız rahat. Belediye Başkanımız Evren Dinçer'e teşekkür ederiz.
Yeni sanayimiz yol olarak, yerleşim şeyi olarak gayet güzel. En büyük sorunumuz park sorunuydu. Bir de atıyorum kamyon tamircileri, oto tamircileri hepsi bir yerde. Birbirimize orada girdiydik. Burada öyle bir sorunlarımız yok abla. Hani sessiz, daha rahat. İşte en yakın zamanda bütün esnaflarımızı da buraya bekliyoruz. Belediye başkanımıza da vermiş olduğu hizmetler için teşekkür ederiz.
Yollarımız dar, çalışma alanlarımız kısıtlandı, geçecek yerimiz kalmıyor. Burası daha rahat, daha ferah, daha geniş atölyelerimiz olsun, yollarımız olsun, giriş çıkışlarımız. Evren Başkanımıza, TOKİ'ye teşekkürler ediyoruz.
Yeni sanayi eski çalıştığımız yere göre çok güzel. Çalışma alanımız geniş. Ben çok memnunum. Diğer esnaf arkadaşlarım da bir an önce buraya gelmesini tavsiye ediyorum. Aksaray Belediye Başkanımız Evren Dinçer'e ve TOKİ'ye bu hizmeti bize verdikleri için, bizi mal sahibi yaptıkları için çok teşekkür ederiz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.